Böyle.
Evet arkadaşlar, bugün stüdyodayız. Çok kötü görünüyorum ya.
Bunu ben yazmıştım herhalde.
Bak beat açtıktan sonra şey yapmamız lazım.
O bizde babi.
Ben bunu ne zaman yazdım amına koyayım? Ekleri tutardık. Mahallemde polisler sevgisiz bu çocukların suçlarına şahit. Sana söylemek istedim. Birçok kez konuşmak istedim. Mahallemde polisler sevgisiz bu çocukların suçlarına madığım her şeyi de yaptı dediler. Masamda oturmazlar, arkamdan konuşurlar.
Ne gerek?
Hele ben onu diyorum. Ben yazdım ki ben.
İştir istersen ya. Sen de bir şeyler yaz.
Yok. Tabii. Telefonda vardı sende söz, telefonda vardı.
Diğer telefonda vardı.
Yani
Yaralar beni kandıramazlar. <laughs> Böyle böyle rap yapacağız.
video çekeyim.
Şey, anlamsız duygular Records. Biz biz Adana'nın en iyisiyiz bu arada, haberin olsun.
Ben Ozan Genel'e Medine'ye varamadığımı söyletmiş adamım. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Hocaya dinlettim, dedi ki bu ne biçim amına.
He yo yo.
Buna da girebiliriz yani.
He. Acılarım.
Ağlarım göremezsin, çok değiştim bilemezsin. Sensizliği döktüm aşkım anlara ve deftere. İçimi sardı bir hüzün, gözyaşlarımı silemedim.
Gözyaşlarımı silemedim.
Ayrılık desem de artık öyle bir şey.
Çok kötüydü bu arada.
Çok kötü.
Kemanı deneyeyim, belki güzeldir.
Keman, ben bağlama, keman, klarnet seviyorum. Piyano hiç sevmem.
Ramazan kremini deyip bul artık. Şu elinde şöyle yapma artık şarkı söylerken. Canım yanıyor.
Güzelmiş.
Black Money canım yanıyor.
Güzelmiş değil mi? Ha? Bozuyor mu? Sana Sergen.
O kim lan?
Sergen.
Tanımıyorum oğlum.
Ya yürü git amına.
Kim lan?
John yanına gitti, çok kaçtı git amına.
<laughs> Sergen kimdi lan, hatırlamıyorum.
Gitar çalıyor diye.
Güzel oğlum, güzel değil mi? Bir slow gir bakayım.
Giremiyoruz ki. Ha.
Yalandı gözlerim ve sözlerim. Ben deneyeyim.
Daha yaşımda çok.
İçtiysen mahveder.
Bekle şimdi. Şu an şey değil. Bu giriş.
Yoksa ne fark eder? Sarhoşum, gittim adam ettim bomboşu.
Gittim adam ettim bomboşu.
Şimdi her ricama şart koşu. Ya daha yaşımda çok değil, oldum bir derbeder.
Çok güzel girmişiz yani.
Daha yaşımda çok değil, ona sorsan var gibi.
Şimdi burada bir kopuşu var abi. İyi izle.
Yoksa ne fark eder? Sana her şeyi anlattım çok kez.
Sana her şeyi anlattım çok kez.
Beni bir kere duymadın, görmedin. Ben de sinirden her şeyi fırlattım.
Şarkımda bu şarkıya respect attım.
Hangi aç?
Şeyde flash'ta ama bende değil şu an. Sana her şeyi anlattım çok kez. Onu kendi şarkımda o kısmı köprü olarak kullandım. Öyle dedin inşallah Mert. Mert'in şarkısından sonra abilerim.
Selam. Alo.
Derbeder olmuş adam. Beat arama çalışmalarına devam.
Sana biraz geç kapalı.
Ortaya şarkı çıkartmıyor.
Rem.
Hadi tavuğun ikizi gördün mü?
Ben
Albatros. Çok iyi ama ya.
He. He. Ben o sandım ha.
Bir şey yazdık da olur mu olmaz mı bilemiyorum. Ey. Kaçamam, her yerde kokun var. Dokunma, hislerime dokunma. Bu vlogdan sonra şarkı yayınlarsak alta e, linkini bırakırım. Kötü mü lan tıraşım?
Buna gireceğiz.
Hafif ya. Hafif.
Tam fark etmez, ben buna da girerim.
Tamam buna girelim.
Tamam.
Hadi.
Ben yazdım söz. Aç. Açık zaten.
Evet. Mega al amına koyayım be.
Bir şeyler yazmaya çalıştık. Bir şeyler kaydedeceğiz birazdan.
Mega al.
Bakalım nasıl olacak.
Bırak be. Azıcık ses de oradandır bence.
Aç.
Açık zaten. Telefon kayıt almıyor.
İnşallah güzel bir şarkı olur.
Bir dakika kayıt almıyor. Demek ki bak gördün mü? Tamamen dışı at at at.
Ya.
Nereye koyacağımı da şaşırdım amına koyayım. Değil mi? Hazırlıksız olmaz oğlum. Ne ayar var ne bir şey var. Olmuyor olmuyor.
Ses kontrol, ses
Çık ben yapayım.
Dur şunu şöyle küçültek.
ses ses.
Ha. Şöyle.
Çık ben yapayım.
Almıyor. Çok şükür sonunda oldu. Şimdi kayıt alacak arkadaş.
Bir denesene Ramazan.
Okuyayım hemen. Göz kapaklarıma. Sessizlik bağırır içimde usulca yavaşça. Nedense.
Oğlum oha.
Bir kalp taşıyorum kırık ve eski.
Ben kendi kısmımı bitirdim sıra Ramazan'da.
Ağlarım göremezsin, çok değiştim bilemezsin. Sensizliği döktüm aşkım anılara ve deftere. İçimi sardı bir hüzün, gözyaşlarımı silemedim. Ayrılık desem de artık bomboş kaldı ellerim.
Neyse.
<clears throat>
Kusma.
İçimi sardı bir hüzün, gözyaşlarımı silemedim. Bir yapmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, kaydımız bitti.
Niye?
Geçeyim mi?
He.
Sesimiz daha ön planda.
Polisler sevgisiz bu çocukların suçlarına şahit. Sana söylemek istedim. Birçok kez konuşmak istedim. Ramazan yanında çalışman lazım.
Ya.
Şeyde çiğ köftede.
Benim oğlum sakattı. <laughs>
Var ya, senin bu rezilliğini görecek.
Aman ha.
Tütün ve çarşı. Kavgalarla geçti günler, aklı selim değilim ama anlatırken sendelemem hiçbir şeyken şarkı. Kimseyken sokaklarda.
Buraya.
Bu adam sokaktan bahsediyor. Ben hayattan bahsediyorum. Sen aşktan bahsediyorsun. Ne alaka amına koyayım?
Hepimizin ayrı derdi var o zaman.
<laughs> Doğru diyor.
Senin derdin aşk mı sadece kardeşim?
Ağlarım. Ağlarım. Göremezsin, çok değiştim bilemezsin. Sensizliği yap.
Otomatik, oto, otomatik.
Robot etti ama.
Tütünle çarşaflar.
Anılara ve deftere. İçimi sardı bir hüzün. Gözyaşlarımı silemedim.
Ayrılık desen de artık bomboş kaldı ellerim.
Yıldızlar polisler, sevgisiz bu çocukların suçlarına şahit. Konuşurlar. Saygı bende kaldı, kusur sende kaldı. Anlamazlar anlattığım hiçbir şey masal değil, hayatımda ta kendisi. Peşimdeler tuzaklar.
Gri sözlerim karanlık kandırıldık des bu harbi kaybedersem gözlerimden anlaşılır.
Ağlarım, göremezsin, çok değiştim bilemezsin. Sensizliği yazdım aşkım anılara ve deftere.
Peşimdeler akbabalar, peşimdeler tuzaklar.
Gökyüzünde gri sözlerim karanlık kandırıldık des bu harbi kaybeder. Arkadaşlar bizim işimiz bitti. Kayıt bu kadardı. Vlog bu kadar. Eve gidiyoruz.
Çok küçüktüm, erken atıldım hayata. Yıldızları sayardık biz, dilekleri tutardık. Mahallemde polisler sevgisiz bu çocukların suçlarına şahit. Sana söylemek istedim, birçok kez konuşmak istedim. Çevremdeler akbabalar, peşimdeler tuzaklar. Yapmadığım her şeyi de yaptı dediler. Masamda oturmazlar, arkamdan konuşurlar. Saygı bende kaldı, kusur sende kaldı. Anlamazlar anlattığım hiçbir şey masal değil, hayatımda ta kendisi. Hadi yüzüme bak, gözlerine anlatayım. Çokça zaman geçti belki kalıntılar yüzümde, bak suratımda çizikler. Yarını tetikler, o çocuklar sevgi yokken öldüler. Sana söylemek istedim, birçok kez konuşmak istedim. Çevremdeler akbabalar, peşimdeler tuzaklar.
Gökyüzünde gri sözlerim karanlık kandırıldık des bu harbi kaybedersem gözlerimden anlaşılır. Burası basit bir yol değil, her adımda ağrısızı. Tütünle çarşafla hüzne yakıp dolandım. Benim hiçbirinden farkım yok ve aynı değilim kimseyle. İster istemez günah ve kavgalarla geçti günler. Aklı selim değilim ama anlatırken sendelemem. Hiçbir şeyken şarkı olup kimseyken sokaklarda.
Ağlarım, göremezsin, çok değiştim bilemezsin. Sensizliği yazdım aşkım anılara ve deftere. İçimi sardı bir hüzün, gözyaşlarımı silemedim. Ayrılık desem de artık bomboş kaldı ellerim. Senin için ölmedim mi, sevgimi vermedim mi? Her gece seni düşünerek uyumayı ben isterim.